Şu anda SAKTİM ekibimiz olarak e, bir tane ailemiz bizden çadır istedi. Bebekli bir aile. E, ve biz de bunlara sürpriz yapmak için şu an yola çıktık. Ama e, sürpriz olan taraf şu. Biz bunlara çadır değil, konteyner götürüyoruz. Ailemiz umarım çok mutlu olur. E, SAKTİM olarak e, başta destek verenlere, e, Mustafa Bey'e, Tanrıkulu'na teşekkür ederiz. Bakalım ailemizin tepkisi nasıl olacak. İnşallah sürprizimizi beğenirler. Kendilerini kurmuş olduğu çadırda yatıyorlar. Üç aile birlikte. Ee, bebekleri var. Küçük bebekleri var. Ee, biz de onlara daha yeni bez, mama götürdük ama şimdi de ee, çadır istediler. Eğer imkanınız varsa biz dedik çok zor ama sonra şimdi aradık, dedik ki çadır geliyor size. Çadır değil, konteyner götürüyoruz aslında. Sürpriz, bakalım nasıl olacak. Evet, şu anda e, konteynerimizi, konteynerlarımızı getirdik. Çok beğendiler. Ailemiz de burada. Şöyle.
Biliyorum
Abi.
Ha, burada daha bir buçuk yaşında bir çocuk var.
Abi.
Kim? Osman E, Emre abi girmiyor.
Emre abi ne dedi?
Abi.
Tamam. Buyur abi.
Video çekiyorum da iznin olursa çekeceğim. İznin yoksa çekmeyeceğim.
Bak.
Evet abi, çadır dedin. Sana konteyner getirdik. İnşallah.
Allah razı olsun. Ee, çok sağ olun, var olun.
Allah razı olsun.
Ee, yani çocuk, çoluğumuz, çocuğumuz kendi imkanlarımızla yaptığımız çadırda işte kaldık. Hani şu an Allah'tan yağmur yaş yok. Hani yarın bir gün yağmur yaş olunca olmayacaktı bu şekilde.
Evet.
Ya sizden de rica ettik.
Tanrıkulu Fabrikası'na teşekkür ederiz abi o zaman.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Biz de teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Baba dur.
Yavaş. Yavaş. Çok yok hani, yavaş. Abi bak. Abi buraya bakar mısınız? Şöyle düz. Aynen. İyi abi. Biraz daha bu tarafa yanaşabilirsiniz abi.
Abi bak kaldırın aşağı inerseniz yamuk.
Şurada çukura geldi ha.
Abi ayaklara dikkat, geriye açılın. Köşelerden çıkın.
Abi hiç kalkmayacağım.
Bu çadırdaki ailemiz.
Önden yönlendirin, vinç görsün sizi.
Evet, bizim buraya niye nefes vermiyor ben göremiyorum. Diyorlar yani ne olacak?
Emre abim, Ömer abim. Allah razı olsun.